Merhaba, ben Bülent Barış Bülten. 45001-2018 standardı ile ilgili bilgilendirme eğitimlerimiz devam ediyor. 45001 bildiğiniz gibi iş sağlığı ve güvenliği yönetim sistemi. Bu yönetim sistemi içerisinde önem kazanan acil durum hazırlığı ve müdahalesi başlığındayız şu anda. Kuruluş, standarttan okuyarak devam ediyorum. Kuruluş, acil durum hazırlığını sağlamak için acil durum merkezleri kurmalıdır. Acil durum merkezleri ve iş güvenliği departmanının potansiyel kaza ve acil durum içeren tesis ve süreçlerin analizini yürütür. Ve bu çok önemli arkadaşlar. Acil durumlar ne gibi acil durumlar olabilir? İşletmemizi düşünelim. Bir örnekle bunu anlatmaya çalışayım. İşletmemiz içerisinde kimyasal depo olduğunu düşünelim. Ne gibi bir acil durum olabilir? Atık taşması, kimyasalların dökülmesi, bu kimyasalların dökülmesinden kaynaklanan yangınlar veya işletmenin başka nedenlerle yanması, elektrik nedeniyle yanması, kimyasal nedeniyle, yakıtlar nedeniyle yanması, zehirlenme, işletme içerisinde oluşabilecek bu kimyasal atıklar nedeniyle zehirlenme, yemekhanede tüketilen gıdadan kaynaklı zehirlenme, işletmeye daha önce ayrılmış bir kişinin reaksiyonu nedeniyle sabotaj, yani mesela ayrılırken veya çalıştığı sırada hususi husumetlerden, yani kendine özgü kininden makinaların bazılarının aralarına vida atabilir mesela. Kendisinden sonraki vardiyada döner cisimler arasında vidanın atıldığını düşünün. İlk anda belki tepki vermeyebilir sistem ama ileriki aşamalarda o vidaların mermi gibi sıçradığını düşünün arkadaşlar. Arkasından gelen işçilere zarar verecektir. Yani burada mekanizmayı iyi algılamak lazım. Acil durumları iyi değerlendirmek lazım. Firmanın kapısına gelen, mesela buna benzer bir hadise de incelediğim dosyalarda karşıma çıktı. İçerideki çalışanlardan bir tanesiyle arkadaşlığı, dostluğu, ilişkisi olan dışarıdan başka birisinin kıskançlık nedeniyle işletme dışına çıkan herkese ateş ettiğini gördüm. Bu da bir acil durumdur. Yani doğal afet gibi bir şeydir bu. Tahmin edilemeyen, öngörülemeyen bir şeydir arkadaşlar. Acil durum da zaten tanım olarak budur arkadaşlar. Tahmin edilemeyen durumlardır bizim için. Tehlike teşkil eden durumlardır. Bunun dışında 15 Temmuz döneminde fabrikaların acil durum tedbirlerini yürürlüğe koyduklarına da şahit oldum. Bazı fabrikaların bakıma girdiğine de şahit oldum bu nedenle. Yani düşününüz ki toplumun başına gelen şeyler de fabrikanın başına geldiği için onlar da acil durumdur arkadaşlar.
Bunların yanında doğal afetler de acil durumdur. Mesela deprem de bir acil durumdur. Depremle ilgili işletme içinde alınabilecek önlemler de vardır. Örneğin doğalgaz sistemlerinin sismik vanalarla tedbir altına alınması, yani deprem olduğunda doğalgaz vana tesisatının kendiliğinden kapanması olabilir. Bazı makinelerin çalışma sistemleri içerisinde deprem algılayıcı sensörler konabilir. Asansörler gibi sistemlere, kaldırma ekipmanlarına algılayıcılar konabilir. Yani her şekilde bizim bütün acil durumları düşünmüş ve bunlarla ilgili bir planlama yapmış olmamız lazım. Bu acil durumlar içinde inanmazsınız belki pandemi de var arkadaşlar. Ben pandemiden önce, bu Covid hadisesinden önce bazı işletmelerin pandemiyle ilgili acil durum planlarında madde olduğuna ve bunlarla ilgili çalışmalarının olduğuna da şahit oldum. Tabii bu öngörüdür biraz. Çalışan, yani bu çalışmaları yapan arkadaşların öngörüsü, başarılı bir öngörü. Düşünün, işletme Covid-19 hadisesi yaşanmadan önce bulaşıcı hastalık riskini değerlendirmiş ve bunun da bir acil durum olduğuna karar vermiş. Pandemiyle ilgili de önlemler almış. Mesela bir otelde herhalde bu şeyi incelediğim, dosyalarını incelediğim bir oteldi. Otele gelen, uçakla gelen yolcular var. Yolcular içinden bir senaryo oluşturmuşlar. Yolcular içinden birisinin bulaşıcı bir hastalık taşıdığını varsayıyor. Onun tecrit edilmesi, işte o süreç, işte nasıl tespit edildiği gibi iş yeri hekiminin de, otel doktorunun da etkisi vardı. Tabii burada biraz çok uluslu ortakları olan büyük bir oteldi. Büyük bir turizm firmasının oteliydi. Onların öngörüsü de pandemiyle alakalıydı. Yani hani zaman zaman gelecekten bize haber veriyor, bu Simpsonlar'da çıkmıştı falan <laughs> diyorlar ya. Ve o tarz bir şeydi. Yani ben Covid'den belki en az 2 yıl önce büyük bir otelin acil durum planında pandemik durumlarla ilgili yapılabilecek önlemler ve bununla ilgili acil durum planı içerisinde bir planlama görmüştüm. Tabii zaman zaman böyle şeyler oluyor. Kuruluş acil durum hazırlığını sağlamak için acil durum merkezi mutlaka oluşturmalıdır. Burada acil durum merkezinden kastettiği iş sağlığı ve güvenliği yönetim birimi varsa birimi kastediyor. Bunların iyi çalışması gerekiyor. Yani iş yeri hekiminin de, iş güvenliği uzmanının da, içeride çalışan yardımcı personellerin de iş sağlığı ve güvenliği konularına hakim olması gerekiyor. Burada tekrar standarttan okumak gerekirse yüksek riskli tesislerin bulunan yapısal alt bölümlerinde yapılan analizlerde elde edilen verilere dayanarak potansiyel acil durumlar plana entegre edilmeli ve bunları gidermeyi amaçlayan personel faaliyetlerine yönelik acil durumla kazaları önleme faaliyetleri ve bunlarla ilgili planlamanın mutlaka yapılması gerekiyor. Buna göre plan olarak söz edilebilecek önümüzde bir donenin olması gerekiyor arkadaşlar. Burada acil durum planı Bunun bir algoritmasının olması gerekiyor. Acil durum meydana geldi. Yani doküman oluştururken de bunları kurgulamak lazım. Acil durum nasıl bir acil durum? İşte örnek veriyorum, yangın oldu. Yangın olduğunda ilk müdahale edilecek şeyler, işte fabrika dışına taşınacak şeyler, kapatılacak işte doğalgaz varsa, elektrik varsa vesaire. Bununla ilgili bir algoritma kurmak gerekiyor. Deprem olduğunda ne yapılacak? Yangın olduğunda ne yapılacak? Çevre felaketi olduğunda, doğal afet olduğunda, sabotaj riski meydana geldiğinde ne yapılacak? Bununla ilgili bir planlamanın oluşturulması gerekiyor arkadaşlar. Burada standarttan yine devam ettiğimizde acil durum müdahale hazırlığı aşağıdaki belirtilen şartları sağlamalıdır diyor. Personel acil durum faaliyetleri eğitim veren planın geliştirilmesi ve uygulanması ile ilgili bir ön eğitimin olması gerekiyor. Yani personellerimize acil durum eğitimi vermemiz gerekiyor. Ekipleri oluşturduysak eğer, acil durum ekiplerini oluşturduysak eğer, bu personellerimize entegre şekilde acil durum eğitimi vermemiz gerekiyor. Acil durum uyarı sisteminin bakımı gerekiyor. Yani mesela deprem algılama, yangın algılama sistemlerini ve bunların bakımları gibi. Teknolojik süreç ve ekipmanın sürekli iyileştirilmesi, otomatik süreç kontrolü sistemlerinin kullanılması gerekiyor. Bir örnek vereyim burada. İşletmede bir yangın olduğunu varsayalım. Yangın sistemi, yangın algılama sistemi, yangın dumanını vesaireyi algıladı, ısıyı, dumanı algıladı, önlem almaya başlayacak. Orada bir otomatik sistem olması beklenir. Bir AVM düşünelim. AVM'nin bir yerinde yangın oldu. Dükkanlardan bir tanesinde yangın çıktı. Duman sensörü tarafından algılandı. Artık hava perdeleri, yani yangın damperleri devreye girdi. O havalandırmayla bütün AVM'nin yanmasını önlemek için lokal olarak o otonom sistem, o otomatik sistem o mağazanın havalandırma sistemini kapattı ve bloke etti. Burada yangın damperi denilen havalandırma sistemleri içerisinde bölme ayıran mekanizmalar var. Burada yangın oldu. Hemen klepeler kapandı. Yangın menfezlerden her yere yayılmadı. Bunun bir mağaza olmadığını, yemek katında bir fast food olduğunu düşünelim. Fast food zincirinin bir mağazası olduğunu düşünelim. Fritözünde bir duman çıktı ve yangın oldu. Ateş oluştu ve büyük bir yangına neden olacak. Havalandırma sisteminin içine açık alevin girdiğini düşünün ve alevin o şekilde havalandırma sistemi içinde aktığını düşünün. Bu şekilde olduğunda bütün AVM'nin yanma ihtimali var arkadaşlar. Bir otonom sistemin, yani otomatik bir süreç kontrol sisteminin burada devrede olması gerekiyor. Havalandırma sistemiyle yangın algılama sisteminin entegre olması gerekiyor. Yani bunun gibi sistemler var. Örnek veriyorum, sadece yangın değil, depremin de algılanarak bununla ilgili otomatik sistem vasıtasıyla çıkabilecek negatif sonuçları en aza indirecek kararları otomatik alması gerekebilir. Mesela depremi algıladı, gazı kesti gibi.
Teknolojik süreç ve ekipmanların sürekli iyileştirilmesi, otomatik süreç kontrol sistemlerinin kullanılmasından kastettiği bu arkadaşlar. İtfaiye operasyon personeli derhal acil durum kaza mahalline doğru yola çıkabilecek şekilde daima hazır bulunması, kurtarma operasyonları yapılması, yangın güvenliği konusunda önleyici çalışmalar sağlanması ve düzenlenmesi, benzer kuruluşlardaki acil durum analizleri, periyodik doğrulama ve gerekirse acil durum hazırlığı ve faaliyet planları incelenmesi, kazalar meydana geldikten sonra bile önleyici faaliyetlerin yine de yürütülmeye devam etmesi. Şimdi burada şöyle bir şey var. Biz daha önce bir tersane örneği vermiştik, otel örneği vermiştik. Başka otellerdeki acil durum planlarında ne var? Başka tersanelerde acil durum planlarında ne var? Bunların da incelenmesini söylüyor standart ve bir yerde kendimize bazı sürekli kontrol etmemizi, sürekli check etmemizi istiyor. Burada kastedilen bu arkadaşlar. Şimdi gerçek acil durum müdahaleleri kuruluşun personeli ve acil durum hizmetleri tarafından plana uygun olarak yönetilir diyor. Acil durumu önleme ve etkilerini azaltma faaliyetleri acil durumun büyüklüğüne orantılıdır ve aşağıdaki hususları kapsar diyor. Hasarın kapsamını önlemeyi veya azaltmayı içeren kazazedelere zamanında ilk yardım ve tedavi sağlayan personel tıbbi koruma önlemlerinin uygulanması. Şimdi ilk yardım personelinin bulunması zaten mevzuatta da var. Yani birinci, ikinci mevzuat şartlarımızın içinde de belli sayıdaki firma sayısı, iş personel sayısı belli sayıyı geçtiğinde belli adetlerde ilk yardımcı personel çalışma zorunluluğumuz var. Ayrıca yardımcı sağlık personeli çalıştırma zorunluluğumuz var. Ayrıca iş yeri hekimi çalıştırma zorunluluğumuz var. İş yeri hekiminin de işte çalışan sayısına göre belli zaman aralıklarıyla işletmede olduğunu düşünelim. Daima işletmede olan iş yeri hekimleri de var. Bunlar da kişi sayısına bağlı arkadaşlar. Çalışanların hayatının ve mülkiyetinin yangından korunması ve uygun seviyede yangın güvenliğinin sağlanması da bizim için önemli. Burada da sadece ilk yardımcı değil, yangın söndürme temel eğitimi almış personelin de olmuş olması gerekiyor. Tabii bunların eğitimleri, bunların yetkinlikleri ayrıca yönetmeliklerde de tanımlanıyor. Çalışanların hayatı ve mülkiyetinden kastettikleri bu arkadaşlar. İnsanlardan kaynaklanan ve doğal nitelikteki acil durumların önlenmesi ve ortadan kaldırılması, nüfus ve bölgelerin kaza, felaket ve doğal afetler sonuçlarından korunması. Yani bu bulunduğu fabrikanın bulunduğu yerin dere kenarı olması, deniz kenarı olması veya fabrikanın bulunduğu yerin deprem kuşağında bulunması, fabrikanın bulunduğu yerin işte heyelan bölgesi olması gibi etkenlerin de iyi değerlendirilmiş olması gerekiyor. Zaten bildiğim kadarıyla organize sanayiler oluşturulurken bu nominal şartlar değerlendirilip fabrikalar toplulaştırmaya çalışılıyor. Fabrikalar ve büyük tesisler. Belki bu otellerde ayrı bir tehlike oluşturabilir. Otelin hani deniz kenarındaki otellerde tsunami etkisi, doğal afet gibi benzeri etkilerin düşünülmesi de gerekir. Burada acil durum planının işletmenin nerede olduğuna, yani Bulunduğu yerin durumuna göre de değerlendirilmesi gerekiyor arkadaşlar. Planlanan müdahale eylemlerinin periyodik doğrulanması, planın her bir bloğunun ayrıntılı olarak verildiği yıllık plan eğitim oturum işletme personeli için programa uygun olarak yapılması diyor. Burada kastedilen iş sağlığı ve güvenliği bir yıllık planımız var bizim. Hedeflediğimiz bu yıl içerisinde şunları yapmayı hedefliyoruz gibi yıllık bir planımız var. Bu yıllık plan içerisinde acil durum planının da yerinin iyi belirlenmesi ve bu iş sağlığı ve güvenliği eğitimleriyle alakalı vereceğimiz planlamada, yani bütün eğitimlerini de bu planlamanın içine dahil edeceğiz. Yani bu acil durum eğitim vereceğiz, ilk yardım, yangın, arama kurtarma eğitimi de bu eğitim planı içerisinde olacak. İş sağlığı ve güvenliğinin verilmesi gereken iş, o işin tehlikesine yönelik, az tehlikeliyse az tehlikeli, çok tehlikeliyse çok tehlikeliye yönelik saatlerdeki eğitimler de burada olacak. Plan, eğitim çalışmaları, yapısal alt bölümler personelin insanları kurtarmak ve olayı hafifletmek için hazırlıklı olduklarını kontrol etmek için düzenlenir diyor. Kişisel koruyucu ekipman ve olay azaltma araçlarının mevcudiyeti de çok önemli ve ayrıca alt bölüm personelinin acil servis uzmanları ile koordine çalışmak üzere eğitilmesi de gerekiyor. Burada çok büyük bir işletme düşünülmüş. Bazı işletmelerde sadece işi o işletmedeki yangını söndürmek olan personeller var. Yani kendi işletmenin kendi itfaiyesi var. Mesela ben tersanelerde bunu gördüm. 3000 kişi çalışan bir yerde düşünün. Kendi itfaiyesinin olması gerekiyor. Dışarıdan itfaiye müdahale edene kadar onun kendi arazözüyle, kendi itfaiyecisiyle yangına müdahale etmesi gerekiyor. Böyle durumlarda yaşanıyor arkadaşlar. Burada kastedilen bir ekip. Bizim de küçük işletmeye bunu uyguladığımızda küçük işletmede adam hem operatör hem ilk yardımcı, hem operatör hem yangın temel eğitimini almış yangın söndürme personeli gibi düşünebilirsiniz. Her bir plan eğitimi çalışmasına dayanarak bir eylem taslağı hazırlanır. Yani her bir acil durum eylem planı içerisinde bir taslak hazırlanır. Bu ona göre bir uygulanıp uygulanmayacağı denilir. Ondan sonra bu taslak üzerinde diğer çalışmalar devam eder. Eylem taslağı personel faaliyetlerinin ve geliştirilen olay hafifletme prosedürü yeterliliğinin değerlendirilmesi sağlanır. Sonuçlar yetersiz görülmesi halinde sonraki plan eğitimleri çalışmalarında yürütmek, yani bunları eğer yetersiz olursa düzeltebilelim diye önce bir taslak oluşturmakta fayda var diyor. Ondan sonra olay hafif atlatılması için mesela bizim planladık bir acil durum. Bu acil duruma bir önlem planladık. Fakat çok hafif atlatıldı. O zaman bizim aldığımız önlemler çok ağır mı geldi? Önlemleri geriye çekmek değil, iş gücünü, belki iş yükünü azaltmak olabilir orada hafifletmek açısından. Plan eğitim çalışmaları yıllık programın uygulanması yönetim incelemesinden gözden geçirilir diyor. Yani tekrar Bu acil durum planlarının eğitimi verilirken daha çok kişiye vermeyiz de spesifik olarak o bölümde, riski olan bölümde ilgili kişilere vererek daha bir dar bir çerçeveye çekilebilir. Tabii bu uygulamadan uygulamaya değişir arkadaşlar. Acil durum hazırlığı ve müdahalesinin periyodik analizleri ve incelemeleri yapılan bu acil durum plan eğitimlerinin içerisinde mutlaka analiz edilmelidir. İlgili taraflara, taşeronlara, acil durum müdahale servislerine, resmi makamlara, kuruluş yönetimi altında çalışanlara, ziyaretçilere ve yerel topluluğa ve bireylere bilgi verilir. Burada yapılan plan eğitimi çalışmasına dayanan program ve eylemler, alt bölümlerde yapılan acil durum hazırlığı ve müdahalesi, eğitimin sonuçları ile ilgili deneme protokolleri hakkında bilgilendirme yapılır. Yani şöyle düşünün, bir acil durum tatbikatı yapıyoruz. Tatbikatı itfaiye haber vermedik ve ufak bir ateş yaktık. Tabii ki itfaiye gelecektir. Yani burada herkese bu yaptığımız planlamayı, tatbikatsa tatbikatı, eğitimse eğitimi haber vermek lazım. Tabii ilgili kuruluşlara ve ilgili yerlere. Yani yan firma bizim dumanımızı görüp itfaiyeyi arayabilir. Burada ne anlıyoruz? Yan firmaya tatbikat yapacağımız bilgisini vermemiz lazım. Dumanı görebilecek olan. Artı itfaiyeye de bilgisini vermiş olmamız lazım. Artı belki gerekiyorsa kolluk kuvvetlerine de bilgi vermemizde fayda var. İlgili taraflar uygun gördüğü şekilde planlanan müdahalenin geliştirilmesi de katılmaları sağlanır. Yani ilgili taraflar kimler var? İçeride taşeronlarımız olabilir, ziyaretçilerimiz olabilir, misafirlerimiz olabilir. Bir otel düşünün ki içeride misafirleri var ve bir yangın tatbikatı yapılıyor. Bir kat görevlisi 3. katta yangın var diye bağırıyor. 3. katta kalan misafirlerin paniğini düşünün. Panik ve izdihamı düşünün. Bu planlama katılımın şart olduğu anlamına geliyor arkadaşlar. Hem planlamayı yaparken ilgili tarafların katılımını da sağlamamız gerekiyor. Acil durum hazırlığı ve müdahalesinin planlandığı gibi yürütülmesi de sağlamak için kuruluş aşağıdaki dokümanları hem oluşturur hem muhafaza eder. Yerleşmenin ve acil durumlarla kazaların giderilmesini planlaması ve daimi saklanır diyor. Bu acil durum planının saklanmasından bahsediyor. Yıllık plan eğitimi çalışmaları 5 yıl boyunca saklanır diyor. Yani bu yıl biz ne eğitimleri verdik? İlk yardım, işte yüksekte çalışma, arama kurtarma. Şu kişi yangın söndürme eğitimini aldı, arama kurtarma eğitimini şu kişi aldı, ilk yardım eğitimini bu kişi aldı. Bunların geçerlilikleri ne kadarsa bunlarla ilgili dokümanlar da o süre saklanır. Ayrıca iş kanununda da bunlarla ilgili 5 yıl, 10 yıl gibi ifadeler de var. O anda mevzuatta ne yürürlükteyse onu da takip etmek lazım. Plan eğitim çalışmaları sonuçlarına dayanan eylemlerde onlarla ilgili alınan kararlarda, dokümanlarda saklanır arkadaşlar. Bunlardan bahsediyor. Aneks SL yapısının 7. maddesi 45001-2018 standardının olaylar başlığına geliyoruz. Sonraki derste görüşmek üzere.